Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Ergi Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir türev sorusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sorunun ÖSYM'ye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Hatta böyle bir soru bekliyorum arkadaşlar. Umarım da çıkar. Soruda bize demiş ki f fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir fonksiyonmuş. Türevinin grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre işte öncüllerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülde bize demiş ki arkadaşlar f fonksiyonunun sıfır noktasında yerel minimumu vardır. Şimdi yerel minimum noktası arkadaşlar f fonksiyonunun azalanlıktan artanlığa geçtiği noktadır. Yani f'in türevinin arkadaşlar eksi iken artı olduğu noktadır. Yerel minimum noktası arkadaşlar. Şimdi f'in türevinin grafiği verilmiş. Sıfırın sol tarafında f'in türevi sıfırdan küçük olduğu için f azalandır. Sıfırın sağ tarafında f'in türevi sıfırdan büyük olduğu için f artandır. Bakın gerçekten de arkadaşlar sıfır noktasında f fonksiyonu azalanlıktan artanlığa geçtiği için sıfır noktası yerel minimum noktasıdır. Yani birinci öncül doğrudur diyoruz. Ben direkt üçüncü öncüle bakmak istiyorum burada. Çünkü üçüncü öncülü söylemesi çok kolay arkadaşlar. Bunu bir silgiyi seçeyim. F'in türevi sıfır yoktur demiş. Zaten f'in türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. F'in türevi sıfır yoktur ki bakın sıfır şurada. Sıfırın görüntüsü var mı f'in türevinde? Yok. F'in türevi sıfır yoktur. Mesela f'in türevi 5 kaçtır? Bakın 5 yazdım buraya. 5'ten tık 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 grafiğe gittim. F'in türevi 5 4'tür deseydi doğru olurdu. Bakın f'in türevi 0 yoktur diyoruz arkadaşlar. Üçüncü öncülde doğrudur. Şimdi ikinci öncüle geldik. İkinci öncülde bize demiş ki f3 eksi f2 4'tür. Arkadaşlar ben soruyu biraz daha güzelleştirebilmek adına şöyle yazmak istiyorum. F3 eksi f eksi 2 kaçtır desin. Hatta doğru olsun bu. 2 kere 2 4, 3 kere 4 12, 8. Şuraya 8 yazayım. Desin ki bize ikinci öncülde f3 eksi f eksi 2 8 mi? Şimdi arkadaşlar ben bu ikinci öncülü türev bilgileriyle çözebilirim. Ama öyle çözmeyeceğim. Öyle çözüm merak eden arkadaşlarımız için ben yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bir link sabitleyeceğim arkadaşlar. O linke tıkladığınız zaman ikinci öncülün türev bilgileriyle çözümünü göreceksiniz. Arkadaşlar ikinci öncül gibi soru tarzları hep şöyle çözülür. Bakın birazdan söyleyeceğim. Nasıl ki kırmızı ışıkta durulursa arkadaşlar sen böyle bir şey gördüğün zaman f3 eksi f eksi 2, fa eksi fb, f7 eksi f5, f10 eksi f0, f23 eksi f1. Yani f'in içindekileri arkadaşlar tabii ki görüntü olarak birbirinden çıkartma durumu söz konusuysa ve de f'in türevinin grafiği verilmişse arkadaşlar ben şöyle çözebilirim. Şimdi geleceğiz oraya. Bir kere f3 eksi f eksi 2 demiş ya arkadaşlar. Belirli integralde sınırlarım eksi 2'den 3'e olsa çıkartıyoruz ya. Buradan yakalamamız gerekir. Ben buraya yazayım. Eksi 2'den 3'e f'in türevi x çarpı dx yazsam arkadaşlar benim sınırlarım eksi 2'den 3'e F'in türevinin integrali fx değil mi? Zaten integralin içindeki ifadeye soruyoruz. Sen neyin türevisin? İçerideki ifade f'in türevi. Soruyoruz. Sen neyin türevisin? F'in türevi. O zaman ben buraya fx yazıyorum arkadaşlar. Benim sınırlarım da eksi 2'den 3 olduğu için 3 ve eksi 2'yi sırasıyla yazıp birbirinden çıkartıyoruz. X'ten 3 yazdık. F3 oldu. Şurada yazıyoruz yani. X yerine eksi 2 yazdık arkadaşlar. Eksi tabii ki f eksi 2 olarak yazdık. Yani f3 eksi f eksi 2'yi bu şekilde elde edebilirim. Şimdi ben f3 eksi f eksi 2'yi buldum ya arkadaşlar. Buradaki integral yardımıyla. Ben buradaki integrali arkadaşlar aslında alan yardımıyla söyleyebilirim. Benim sınırlarım eksi 2'den 3 olduğu için buraya eksi 2 yazıyorum. Buraya da 3 yazıyorum arkadaşlar. Eksi 2'den grafiğe tık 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 gidiyorum. 3'ten de grafiğe tık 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 gidiyorum arkadaşlar. Alan yardımıyla bakın şuradaki boyadığım alanlar bana yardım edecek aslında yardım derken. Şimdi neden yardım ediyorum? Çünkü alanları direkt toplamayacağız arkadaşlar integral sorulduğunda. X eksenin alt tarafında olan alanı eksiyle çarpacağım. X eksenin üst tarafında olan alanı olduğu gibi artı olarak alacağım. Yani buradaki integral buradaki alanların toplamı ama x eksenin alt tarafında kalanı eksi alacağım. Burada 2 kere 2'den 4'lük bir alan var. Burada da 3 kere 4'ten 12'lik bir alan var. Ama 4'lük alan x eksenin alt tarafında olduğu için eksi 4 yazacağım. 12'lik alan x eksenin üst tarafında olduğu için artı 12 yazdım. Eksi 4 ile 12'yi toplarsam 8 oldu. Yani buradaki integral değeri. Yani f3 eksi f eksi 2 kaçmış? 8'miş arkadaşlar. İkinci öncülde doğrudur. Bu yüzden bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne'dir. 1, 2 ve 3'tür. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.